Soru şu: Strese girenin imanından şüphe edilir mi? Aslında stres konusu benim gündemime öğretmenliğe başladığım yıllarda girdi. Ee, yani yirmi yıl önce iki bin yılında öğretmenliğe başladığım zaman öğrencilerimin sınav stresi, e, özel hayatlarındaki problemler karşısındaki duruşları, e, bana sordukları sorular stres gibi bir konuyu benim gündemime girmesine sebep oldu aslında. E, o süreçte başlayan okumalarımla beraber e, iki bin dokuz yılında Strese Girenin İmanından Şüphe Edilir mi? Alt başlığını kullandığım Stresli İman adlı bir kitap çalışması yayınlamıştım. Bu en son baskısı. Daha birkaç defa daha kitabı yeniledim, güncelledim, eklemeler yaptım. En son bu haliyle bastım kitabı. Tabii strese giren imanından şüphe edilir mi diye bir soruyla gündeme getirdiğiniz zaman bu konuyu insanlar bizim imanımızı mı sorguluyorsun? İşte bunalıma girdik, üzüldük, strese girdik, dinden mi çıktık gibi sorular sordular. Aslında kitabın alt başlığını aldığım bu soru bir yargılama cümlesinden ziyade düşündürmek için e, sorulmuş bir sorudur. Yani Müslümanın e, stres karşısında, daha doğrusu hayatın zorlukları karşısındaki duruşunu e, sorgulama adına düşündürmek için sorulmuş bir sorudur ki aynı soruyu tekrar ediyorum. Strese giren imanından şüphe edilir mi? Aslında stres ve din konusu e, birçok insanın üzerine düşünmediği bir konu. Yani e, üzülmemek, bunalıma girmemek, zorluklar karşısında e, sarsılmamak olarak algılanıyor bazen. Hayır, Müslüman elbette üzülür. Müslüman ağlar, bunalıma girer, üzülür, hüzünlenir. Ama e, bunu abarttığı zaman, yani e, Müslüman gözlüğüyle hayata bakış açısını yeniden sorgulamak zorunda. Yani kastettiğim şey tam olarak şu aslında. E, dünya imtihan dünyası. Yani hepimizin ağzında pelesenk olmuş cümlelerden bir tanesidir bu. Dünya imtihan dünyası diyoruz. Doğru. İmtihan dünyası diye anlattığımız hayatın zorlukları da olmak zorunda. Problemleri de olmak zorunda. Hüzünleri de olmak zorunda. İmtihan dünyasında zorluk olmasın demek, imtihanı anlamamak demektir. Yani hepimizin problemleri, sıkıntıları, özel hayatında zorlukları, iş hayatında sıkıntıları olmak zorunda. Bakın altını çizerek söylüyorum, olmak zorunda. Onun için büyüklerimizin benim çok sevdiğim bir sözü vardır. Derdi olmayanın, affedersiniz, eşekten bir farkı yoktur. Hepimizin dertleri, problemleri, sıkıntıları olacak. Ama Müslüman bu problemlere nasıl refleks göstermeli? E, problemlerin çözümü için ne yapmalı diye e, sorduğunuz zaman işte bu soru o zaman gündeme geliyor. Stres ve iman konusu o zaman tartışma konusu oluyor. E, ben bu konuda ısrarla e, şunu savunuyorum. Allah peygamberlerine bile torpilli bir hayat yaşatmamış. Yani Kur'an-ı Kerim'de adı geçen, hayatı kısa veya uzun olarak bir veya birkaç defa anlatılan peygamberlerin hayat hikayelerine baktığınız zaman hepsinde aynı şeyi görürsünüz. Allah hiçbir peygamberine torpil yapmamış. Bazı peygamberlerini annesiyle babasıyla, yani ailesiyle imtihan etmiş. Eşiyle imtihan etmiş, evladıyla imtihan etmiş, yoklukla imtihan etmiş, varlıkla imtihan etmiş, hastalıkla imtihan etmiş. Bugün sıkıntı, üzüntü, dert dediğimiz bizim strese girmemize, bunalmamıza, üzülmemize sebep olan şeylerin tamamı neredeyse bütün peygamberlerin hayatlarında derli toplu olarak baktığınız zaman görebileceğimiz şeyler. Demek ki Allah severek yarattığı, en sevdiği varlıklar, ki benim için daha önemli tarif şudur: İnsanlık yaşadığı sürece rol model olacak hayat hikayeleri olan peygamber kıssalarına baktığınız zaman şunu çok rahatlıkla görüyorsunuz. Allah peygamberlerine torpil yapmamışsa bize de yapmaz. Yani onları zorluk ve sıkıntılarla imtihan etmişse, ama bence buradaki en güzel önemli tarif şudur: İmtihan etmişse değil sadece, onları zorluklarla eğitmişse, ki emin olun zorluklar insanı eğitir. Emin olun bütün hayatınız boyunca yaşayacağınız sıkıntıların size öğrettiğini mutluluklar öğretmez. Bir acının öğrettiğini bin kahkaha öğretmez insana. Onun için zorluklar insan hayatını bileği taşıdır. Ben stres ve din konusuyla ilgili iki bin dokuz yılında e, bu kitap çalışmasını yapmıştım. E, bu kitabı okuduktan sonra ilaç bırakan insanlar, e, hayata bakış açısı değişen insanlardan gelen yazılar, mektuplar, mailler e, bu kitabın yazılma amacına ulaştığını düşüncesine beni sevk etti. Onun için önemsediğim çalışmalarımdan bir tanesidir. Biz Müslümanız. E, zorluklara da, sıkıntılara da, hüzünlere de Müslüman gözlüğüyle bakmaya kafa yormak zorundayız. Onun için Müslüman strese girmez değil. Müslüman stres kuyusundan iman ipine tutunarak çıkmasını bilen insandır.